Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte kil yapıyoruz. Ben kedili bir tane kil yapıyorum. Ablam da yıldızlı bir tane kil yapıyor. Şöyle. Bittikten sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Hepinize devamı geldi arkadaşlar. Kedişkom da burada. Bizi izliyor. Size şöyle balkonumuzu çekeyim. Keyfe. Şu an kurumasını bekliyoruz. Ablamınki şöyle yıldız yaptı ortasına. Telefon gibi bir şey de yapmış şuraya. Şöyle. Kendini göstereceğim ama bir dakika sonra. Evet arkadaşlar, şorta gitmesini istiyorum çünkü o sırada Oscar'la evde oynayamak. Pist, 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 pist. Merhaba de. Öpücük. Öpücük verdi oluş. Heh, şimdi bir dakika olacak. Bu ablamın gösterdiğim gibi bu da benim. Miyav miyav. Bir de bunu boyayacağız arkadaşlar biraz. Arkadaşlar masamızın son hali. Hepinize görüşürüz. Bye bye.